Arkadaşlar basınçla. Durgun sıvıların basıncı arkadaşlar hemen durgun sıvılar bulundukları kabın her noktasına ağırlıklarından ve moleküllerin hareketinden dolayı ne uygularlar? Basınç uygularlar. Biz uygulanan bu basıncı P eşittir hadi gel H D G bağıntısıyla hesaplayabiliriz arkadaşlar. Burada P arkadaşlar durgun sıvıların sıvı basıncı. Sıvı basıncı. H ne arkadaşlar? H derinlik. Yalnız derinlik nereden? Üstten bakılacak. Üstten derinlik. D ne arkadaşlar? D öz kütle ya da yoğunluk. G de yer çekimi ivmesi. Evet, durgun sıvılarda basıncı biz H D G hadi gel bağıntısıyla ne yapıyoruz? Hesaplıyoruz. Şimdi basınç ile ilgili özelliklerimiz var arkadaşlar. Hemen basınç ile ilgili özelliklerimize bakalım. Arkadaşlar H aynı, yani derinlik aynı kalmak şartıyla e, sıvı basıncı, durgun sıvıların basıncı kabın şekline veya sıvı miktarına bağlı değildir. Neye bağlıydı? P eşittir H D G'ye bağlıydı. Yani derinliğe, e, öz kütleye ve yerçekim ivmesine bağlıydı. İkinci özelliğimiz birbirine karışmayan sıvıların kabın tabanına yaptığı toplam sıvı basıncı sıvıların ayrı ayrı basınçlarının toplamına eşittir. Yani biz bunu iki tane cisim olarak alıyoruz. Şimdi en alttaki sıvı basıncını bulmak için ne yapıyorum? Üstteki sıvının basıncıyla alttaki sıvının basıncını topluyorum. Üstteki sıvının basıncı, bakın şu mavi sıvının, sıvının basıncı H bir D bir G. H bir D bir G artı daha sonra yeşil sıvının basıncı yüksekliği yani derinliği H iki D iki G bağıntısıyla hesaplıyorum. Kaç tane sıvı varsa ayrı ayrı basınçlarını topluyorum. Üçüncü özelliğimiz ise, ise e, şekildeki boş kapları eşit zamanda eşit miktarda sıvı akıtan musluk ile doldurulduğunda sıvı basıncı zaman grafiği aşağıdaki gibi oluyormuş. Arkadaşlar musluk sabit debili, yani her zaman aynı e, suyu akıtıyor. Bakın kabın şekli düzgün olduğu zaman ne yapıyor? Yükseklik düzgün arttığı için basınç da düzgün artıyor basıncımız. Şimdi kabımızın şekli yukarı doğru genişliyorsa, bakın dar olan kısımda önce ne yapıyor? Yükseklik hızlı artıyor. Daha sonra geniş yere geldiği zaman artık yükseklik ne oluyor? Ağır ağır artmaya başlıyor. O zaman basınç da ne oluyor? Bakın basınç grafiği de önce şöyle burada darken hızlı artıyor. Daha sonra artma ne oluyor? Hızı yavaşlıyor ve üzülen şekilde bir grafik ortaya çıkıyor. Bu sefer de yukarı doğru daralan bir kapta ise Bakın önce yükseklik azar azar artıyor. Daha sonra dar yere geldiği zaman, dar yere geldiği zaman daha çok artıyor. O zaman önce azar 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 daha sonra ne yapıyor? Hızlanıyor ve grafiğimiz gülen yüz şeklinde ortaya çıkıyor. Dördüncü özelliğimiz ise sıvı basıncı H ile nasıl orantılı arkadaşlar? Doğru orantılı. Şimdi aşağıdaki delikten, bakın şu aşağıdaki delikten sıvının daha ileri gitmesinin sebebi, bakın daha ileriye gidiyor. Bunun sebebi oradaki basıncın ne olması? Büyük olması arkadaşlar. Neden büyük? Çünkü daha derinde, değil mi? Derinlik ile doğru orantılıydı. Aşağıdaki delik daha derinde olduğu için buradaki sıvı basıncı fazla oluyor ve buradan bu delikten çıkan sıvı daha da ileriye gidiyor. Yani x iki x birden büyük oluyor. Basınç ile ilgili özelliklerimiz bunlar. Şimdi gelelim örneklerimize. Hemen birinci örnek ile başlayalım. Arkadaşlar kapların A ve B noktalarındaki sıvı basınçları oranı P A bölü P B kaçtır diyor. Hemen yazalım. P A bölü P B. Neydi sıvı basıncımız? Hadi geldi. Şimdi P A için yazıyorum. H iki H, D'si iki D, G'si G. P A için bitti. Şimdi de P B için yazıyorum. Arkadaşlar B noktası burada bakın. B noktası burada ne yapıyorum? Aynı yükseklikle ben bunu buraya taşıyabilirim. Çünkü sıvıların basıncı her noktaya aynen ilettiğini biliyoruz. O zaman B noktası buradaysa en üst seviyeye göre aldığım zaman kaç H? iki H. Öz kütlesi yoğunluğu D, G. Burada ne yaptı? H'lar, D'ler ve G'ler gitti. Tabii ki şu iki ile şu iki de gitti. Yukarıda sadece gördüğünüz gibi iki kaldı. Aşağıda da bir kaldı. Yani iki bölü birden cevap iki oldu. Geldik diğer örneğimize. Şimdi diğer örneğimiz az önceki özelliğimiz. Sabit debili musluk ile doldurulan şekildeki kabın tabanındaki sıvı basıncının zamana göre değişim grafiği nasıldır? Arkadaşlar bu soruyu bakın az önce gördüğümüz şu özellik, üçüncü özelliğe göre yapacağız. Şimdi baktık kabın alt şekli, şekli düzgün değil mi? O zaman şekli düzgün ise hemen grafiği şöyle. Bu P basınç, bu da zaman grafiği. Kabın şekli düzgünse ilk seferde ne olacak arkadaşlar? Şöyle düzgün bir şekilde artacak basıncımız. Daha sonra ikinci durumda bakın kabın alt tarafı, yani şurası ikinci bölge şurada. Kabın alt tarafı dar. Dar olan yerde hızlı yükselme olacak. Daha sonra genişledikçe ne olacak? Yükselme azalacak. O zaman hızlı yükselme olacaksa bakın birden şimdi dar olan yerde yükseldi. Daha sonra ne oldu? Azar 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 yükselme yavaşladı hızı. O zaman grafiğimiz de bu şekilde gerçekleşmiş olacak.
Geldik diğer sorumuza arkadaşlar. Şimdi bu soruda birbirine karışmayan D ve dört D öz kütleli sıvılar dengededir. Buna göre R ve T noktalarındaki sıvı basınçları P R bölü P T oranı kaçtır? Evet arkadaşlar, bu soruda yine birbirine karışmayan sıvılar. Birbirine karışmayan sıvılarda ne yapıyorduk? Her iki sıvının basınçlarını toplamını alıyorduk en alt seviyede. Üstteki şimdi P R bölü P T demiş. P R bölü P T. Şimdi R noktası için alıyorum. Bakın R noktasını etki eden e, sıvı basıncı kime ait? Şu mavi görünen D öz kütleli sıvıya ait. Derinliği de H'mış. Hemen yazıyorum şimdi ben buradan. H, D, G. R noktasını etki eden sıvı basıncı budur. H, D, G'dir. Şimdi geldim T noktasına etki eden sıvı basıncı. Şimdi T noktasına etki eden sıvı basıncı hem mavi hem de yeşile aittir. O zaman önce ne yaptım? H, D, G'yi yazdım mavi sıvı için. Daha sonra da yeşil sıvı için. Nedir? iki H çarpı dört D çarpı G. Şimdi H, pardon şuradan önce bir hemen şöyle yapalım. Yukarısı H D G. Aşağısı bakın iki kere dört sekiz. Bir de burada ne oldu? dokuz H D G oldu. Şimdi burada kimler gitti arkadaşlar? H, H, D, D, G, G gitti. Yukarıda kaldı bir. Aşağıda kaldı dokuz. Cevabımız bir bölü dokuz. Şimdi içleri suyla dolu olan kapların tabanlarına yapılan sıvı basınçları P bir ve P bir, P iki ve P üç arasındaki ilişki nedir demiş diğer sorumuzda. Şimdi arkadaşlar burada basınç neydi? H D G idi. Şimdi e, sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildi. Bakın yükseklikler aynı. Üçü de su. E, aynı ortamda olduğuna göre P biri yine de yazalım. H, D, G. Bunlara D dedim. Aynı oldukları için. Şimdi P iki nedir? P iki de yine yüksekliği H, D, G. P üç nedir? P üç de H, D, G. Yani sıvılarda basınç kabın şekline bağlı değildir. O zaman P bir eşittir P iki eşittir P üç bulunur. Evet, geldik şimdi son örneğimize. <clears throat> Sistem dengede olduğuna göre P B bölü P A oranı kaçtır demiş arkadaşlar. Hemen şuradan P A bölü P B'yi hesaplayalım. Şimdi arkadaşlar bakın A noktası bu noktada. Şimdi sıvılar ne yapıyordu? Sıvılar basıncı aynen tüm noktalara iletiyordu. Şimdi o zaman ben ne yapıyorum? En üstteki sıvı seviyesine göre alıyorum. Bu A noktasını ben yüksekliği değiştirmemek kaydıyla ne yapabilirim? Şu şekilde şuraya taşıyabilirim. Yükseklik değişmedi. Sıvılar basıncı aynen iletiyorsa aynen bu nokta şuradaki noktaya eşittir. O zaman A noktası için yazalım. Yukarıdan derinliğe baktım. Yükseklik iki H. Pardon, derinlik iki H. Öz kütlesine D dedim. D olsun.
G de yer çekimi ivmesi. Evet, A noktası için yazdık. Şimdi gelelim B noktasına. B noktası en dipte. Bak yine en üst seviyeye göre aldığım zaman bir, iki, üç, dört. dört H. D'si D, aynı sıvı. G'si de G. Şimdi ne oldu? H'lar sadeleşti, D'ler gitti, G'ler gitti. iki bölü dört. iki ile de dört sadeleşti. Yukarıda kaldı bir, aşağıda kaldı iki. Cevap bir bölü iki olarak hesaplanır. Evet, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.